Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişimi göstereceğim sizlere. İlk olarak Perit'in metalik renkli yapıştırıcısı. Sonra şöyle bir makas. Arılı. Rotring'in böyle kurşun kalemleri. Şöyle bir donatlı e, kalem üstü şeyi. Hemen size ben kalemimle göstereyim. Süsü. Kalem süsü. Şöyle. Burada stickerlarım var. Faber-Castell'in boya kalemleri. Ee,
Ups.
Böyle küçük defterlerimizden sakin ve mutlu ol.
Bir.
Aynı küçük defterlerden sütü çilekli seni sürekli. Yine küçük bir defter ama bu sefer yüzüncü yıla, yani Cumhuriyet'in gençlerine özel. Kokulu kitaplarımdan şeftali kokulu masallar. Hem de bunların ayraçları var. Bu ayraçta fil var.
Bir.
Aynı serinin çilek kokuları da var. Burada tavşan, civciv ve yumurtalar var. Öğretmenimizin karne hediyesi verdiği Van, ked- Van kedisi olarak cüzdanımız. Kendim de çok beğenerek aldığım hayallerinin peşinden git yazılı dosyam. Sonraki videomda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.